Herkese merhaba. Emine Hanım'ın kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün kabak lifi aldım ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bulaşık süngeri olarak kullanacağım. Daha önce e, bu tür bulaşık süngerleri kullanıyordum. Ama e, çok bakteri, mikrop taşıdığı için, hatta evimizdeki en kirli olan nesne olduğu için sizlere de tavsiye ediyorum. Aktarlarda bulabilirsiniz. Şöyle küçük küçük kestim. Ve şöyle de göstereyim. Görünüşü sert ama suya girdiği zaman yumuşuyor. Bittikçe böyle kesip kesip kullanıyorum. Dediğim gibi şimdi çok sert ama suya girdiği zaman böyle yumuşacık oluyor. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Hem çizmiyor. Bu şekilde dediğim gibi evimizdeki en kirli olan mikrop, bakteri, bulaşık süngerleri. Umarım siz de bu videodan sonra kullanmak istemeyeceksiniz. Buna eminim. Tavsiye ediyorum. Siz de aktardan alın ve kullanın. Memnun kalacaksınız. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.